Merhaba gençler. 9. günde beraberiz. Ünitemiz değişti. Madde ve endüstri ünitesine geçtik. Periyodik sistemle devam edeceğiz. Şimdi periyodik sistem her sene soru gelen bir konu. Dolayısıyla iyi ve güzel bir şekilde dinlemeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Biz de zaten çıkmış soruları yine her zamanki gibi analiz ettik ve bu doğrultuda da bilgilerimizi size aktaracağız. Şimdi periyodik sistemde bilmemiz gerekenlerin en başında grup ve periyotlar var. Gruplardan başlayalım. Gruplara baktığımız zaman arkadaşlar periyodik sistemde 8 tane A grubumuz var. 10 tane de B grubumuz var. Yani bunları sırasıyla şöyle saydığımız zaman diklemesine olan şunlara biz ne diyoruz? Grup diyoruz, değil mi? 18 tane grup var. 10 tanesi B grubu. B grubuyla bizim işimiz yok. Yani B grubu şu kısım. Bunları lisede göreceksiniz. Bizim öğreneceğimiz kısımlar 8 tane A grubu. Yani şu birincisi 2, 2A grubu. Sonra şuraya geçtiğimizde 3A grubu, 3A, 4A, 5A şeklinde devam ediyor. Nokta nokta 8A'ya kadar gidiyor. Şimdi gruplara baktığımız zaman aşağıya doğru gittiğimiz zaman atom numarası ve atom kütlesi gitgide artar. Katman sayısı dediğimiz şu periyot numarası aslında. Periyot numarası da 1, 2, 3, 4 şeklinde bu katman sayısı da gitgide ne yapacaktır? Artacaktır. Aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri de birbirine benzerdir. Bunu unutmuyoruz. Fakat istisnalarımız da var. Bu istisnalarımız hangisiydi? Hidrojen elementi. Hidrojen elementi ve 3A grubundaki elementlerimiz, 3A grubunda, 4A grubunda farklı kimyasal özellikteki elementler. Çünkü farklı element sınıfları var o gruplarda. Ama genellikle periyodik tablonun geneline baktığımız zaman kimyasal özelliklerinin de benzer olduğunu aynı gruptaki elementlerin söyleyebiliriz. Tabii ki şunu da ifade ediyoruz. Genellikle benzerdir diyoruz. Periyotlara baktığımız zaman 7 tane periyodumuz bulunur. Onlar da yatay sıralardır. Gruplar neydi? Dikey sıralardı. Bunlar yatay sıralar. 7 tane periyodumuz var. Periyotlar da yine artan atom numaralarına göre sıralamış. Bunu da yapan kim? Henry Moseley. En son proton keşfedildikten sonra atom numaralarına göre ne yapıyor? Sıralıyor. Yani bunun atom numarası 1 ise hemen sağa doğru gidiyor. Sağdaki ilk element hangisi ise 2 diye devam edecek. 3, 4 ve böyle sırayla gideceğiz. 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde bu yazdığım sayılar aynı zamanda bu atomların ya da bu elementlerin atom numarası oluyor.
Birinci periyoda baktığımız zaman en kısa periyot olduğunu görüyoruz. Çünkü iki tane elementimiz var. İkinci ve üçüncü periyotta 8'er adet, yani iki tanesi burada, geri kalan 6 tanesi sağ tarafta olmak üzere 8 adet element bulunuyor. Periyodik tabloda bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe de yine aynı grupta aşağı doğru gittiğimizde atom numarası artar diyorduk ya, burada da sağa doğru gittiğimizde artar. Periyot numarası değişmez. Çünkü sağa doğru gittiğimizde aynı periyot üzerinde gidiyoruz. Mesela 5. periyotta sağa doğru gidiyorum. Periyot numarasının artmasında ne yapmayız? Beklemeyiz. Tekrar ediyorum, artan atom numaralarına göre sıralandığını söylemiştik. Dolayısıyla periyot sağa doğru gidildikçe de atom numaraları ne yapıyor? Gitgide artıyor. Periyot numarası da değişmiyor. Evet, periyotlarda da bu kadar. Şimdi elementlerin sınıflandırılması. Periyodik sistemle elementlerin sınıflandırılmasını genellikle bir arada soruyorlar. O yüzden de metaller, ametaller ve yarı metallerin özelliklerini iyi bilmemiz gerekiyor. Metallere baktığımız zaman şu turuncu renkle işaretlediklerimiz arkadaşlar, bunların hepsi metal. Yani periyodik sisteme baktığımız zaman elementlerin çoğunun metal olduğunu ve periyodik tablonun sol tarafına doğru yığıldığını söyleyebiliriz. Bunlar civa hariç oda sıcaklığında hepsi katı haldedir. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Yani bir metal dediğimiz zaman aklımıza demiri düşünebiliriz. Demir parlaktır. Elektrik ve ısıyı iyi iletirler. Işığı yansıtırlar parlak olmalarından dolayı. Demiri nasıl tel ve levha haline getirebiliyorsak bütün metalleri de bu şekilde tel ve levha haline getirebilir. Yani dövülebilir, şekil verilebilir. Ametallere baktığımız zaman arkadaşlar şurada hidrojenimiz metallerin üstünde. Bu bir istisnadır. İstisnaları dikkate alacağız. Ve şurada da gördüğünüz şu kısım. Fakat şuraları işaretlemedim çünkü bunlar bir özel grup. Aslında bunlar da ametaldir. Ametallerin özel bir grubu olan soy gazlardır. Bunlar kararlı elementlerdir diyoruz. Yani aslında bu yuvarlak içine aldıklarımın hepsi ametal sınıfında yer alan elementlerdir. Renkleri mattır, ışığı soğururlar. Yani metallerin ışık konusunda tam tersini düşüneceğiz. Doğada molekül yapılı olarak bulunurlar. Ametaller ise atomik yapıda bulunurlar. Bunu da buraya ekleyelim. Molekül yapılı biliyorsunuz ikili gruplar halinde, üçlü gruplar halinde mesela ne diyelim? Azot diyelim. Azot böyle ikili gruplar halinde. Oksijen yine ikili gruplar halinde bulunur. Kırılgandırlar, şekil verilemez. Dolayısıyla tel ve levha haline de ne yapamayız? Getiremeyiz. Erime ve kaynama noktaları da düşüktür. Bunlar kolay kolay erimezler. Yani direkt yanıcı madde olarak mesela karbon düşünebiliriz. Erime ve kaynama noktaları düşüktür diyebiliriz.
İlk 18 element içinde yer alan yarı metallere baktığımız zaman sadece bor ve silisyumdan sorumlusunuz. Onlar da şu çapraz, yani şu köşeden çapraz aşağı indiğimiz zaman birincisinin bor, ikincisinin de silisyum olduğunu söyleyebiliriz. Sizin sorumlu olduğunuz bunlar arkadaşlar. Başka da yarı metal bilmenize gerek yok. Fiziksel özellikleri bakımından metallere benziyorlar. Kimyasal özellikleri bakımından ametallere. Fiziksel özellikleri bakımından, yani dış görünüş olarak metallere benziyorlar. Herhangi bir tepkimeye girme açısından da ametallere benziyorlar. Bunlar daha çok elektronik eşyalarda yarı iletken olarak ne yapılıyor? Kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi bu metaller, ametaller ve yarı metalleri iyi bileceğiz. Soy gazları da özel bir grup olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü LGS, ilk LGS'de bu soy gazlarla da ilgili soru geldi. Ama bizim element sınıfı deyince aklımıza metaller, ametaller ve yarı metaller gelecek. Bakın tekrar söylüyorum, soy gazlar bir element sınıfı değildir. Ametallerin içerisinde 8A grubunda olan özel bir gruptur. Hidrojenin istisnasını biliyoruz. Hidrojen ametaller tarafında olmasına rağmen bir şey, pardon, metaller tarafında olmasına rağmen bir ametaldir. Bir de helyum istisnamız var. Bu da son katmanındaki elektron sayısı bakımından kendi bulunduğu gruptan farklıdır. Son katmanda 2 elektron bulundurur. Evet. Hemen sorularımıza bakalım. Sorularımızda yine renklendirdim nereye dikkat etmemiz gerektiğini. Isıya dayanıklı demiş. Bakın ısıyı iyi ileten, şekil verilebilen, bunlar bize metal özelliklerini gösteriyor. Kırılgan değil demiş. Çaydanlık yapılmak isteniyormuş. Hangi elementlerden seçebilir? Yani bu elementlerden hangisini seçebilir? Periyodik tabloyu iyi bilmemiz lazım bu tip soruları çözebilmek için. Bakın hemen istisnayı buraya yerleştirmiş. Metaller bir sol tarafta yer alır diyoruz ama bu bir istisna. Bu ametal, bu hidrojen. Bunu kullanamayız çünkü kırılgan bu. Hatta gaz halinde. 2 alüminyum oluyor arkadaşlar. Alüminyum, yani bizim istediğimiz element bu aslında. Şunlar ametaller. Ametalleri biz çaydanlık yapımında ne yapamayız? Kullanamayız. Cevabımızın bol olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bu kadar da basit sorular gelebiliyor. Ama basit olması için de sizin o bilgiye hakim olmanız gerekiyor. Ne demiştik? Artan atom kütlelerine göre sıralanır. Artan atom numaralarına göre sıralanır. Günümüzde geçerli olan bu. Periyodik sistemin gelişimine baktığımız zaman, tarihsel gelişimine baktığımız zaman daha proton bulunmadan önce elementler atom kütlelerine göre sıralanıyordu. Periyodik tablonun tarihiyle ilgili aslında kısmen bir soru gelmiş burada. Atom kütlelerine göre diye. Evet, şimdi diyor ki Geçerli olan, günümüzde geçerli olan ikinci görüş, değil mi? İkinci görüşün savunduğu kurala göre düzenlenen periyodik tablodaki bazı elementler verilmiştir diyor. Birinci görüşün ortaya koyduğu kurala uymayan bir örnek. Eğer diyor hepsi atom kütlelerine göre sıralansaydı böyle sağa doğru şöyle gittiğimizde atom kütlesinin de gitgide arttığını söyleyebilirdik. Yani atom kütlesi de buymuş. Sırasıyla bakacağız. Hidrojen ve helyum. Hidrojen 2'ne 1 demiş. Helyum 2'ne 4 demiş. Gitgide artmış atom kütlesi. Bu sağlıyor. Sağlamayanı bulacağız. Argon ve potasyuma bakalım. Argon nerede? Argon 39,94. Ama potasyuma baktığımız zaman 39,09. Yani gitgide küçülmüş. Bu uymuyor. Cevabımız Bolu seçeneği. Diğerlerine hiç bakmamıza bile gerek yok. Burada verilen bilgiyi kullanmanızı istemiş. Şimdi bakın 2020'de metal, ametal, yarı metal ve soy gaz demiş. Bak soy gaz olma durumlarına göre. Bu bir ayrı bir sınıf değildi. Özel bir gruptu. Fakat bunu da ne yapmış? Yani şurayı soy gaz olarak bize vermiş. Demiş ki bu elementle aynı grup ve aynı periyotta yer alan komşu iki elementle üçlü gruplar oluşturuluyor. Seçilen bir element, tablodan bir element seçeceğiz. Mesela şunu seçtik diyelim. Bunun diyor aynı periyot ve aynı grupta komşu iki elementle üçlü gruplar oluşturulacak diyor. Hangisi bu koşulu sağlamaz diyor. Bakalım şimdi şunları tekrar bir sileyim. Sildim. Siliyorum. Evet, sildim. Şimdi buna göre aşağıdaki üçlü gruplardan hangisi bu koşulu sağlamaz? Şimdi bakalım böyle bir bu tarafta yarı metal, yarı metalleri hemen şurayı belirledik. Hemen onun çaprazına da bir tane yarı metal demiş. Çünkü sorumlu olacağımız yarı metaller bu ikisiydi zaten. Demiş ki bunun sol tarafında da bir metal olacak demiş. Zaten bu da alüminyumdu. Şu ikisini şöyle yaptım. Evet, bu bunu sağladı. Bunu eledim. Sağlamayanı soruyor bize. Hemen diğerlerine geçiyorum. Siliyorum bunu da. Gördüğünüz gibi bu sağlamadı. Daha doğrusu sağladı, sağlamayanı soruyor bize. Ametal bulalım. Metal, metal demiş. Evet, şimdi şuraya baktık. Bu ametal, burası metal, burası da metal. Bu da sağlar. Bunu da geçtim. Yani bunları tek tek deniyorum. Yarı metal, ametal, yarı metal. Dikkat edin bu yarı metal, yarı metal, şurası da ametal. Yani şu üçü de şunu sağlar. Bunu da geçtim. Soygaz, soygaz, metal demiş. İki tane soygaz aldım. Hemen soygazların hemen solunda metaller yer almaz arkadaşlar. Ametal yer alır. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği olacak. Dikkat ederseniz metallerin nereye yerleştirildiğini, ametallerin nereye yerleştirildiğini, soygazın nerede olması gerektiğini, yarı metallerin nerede olması gerektiğini bilmeniz gereken bir soru.
Bir kısmı verilen periyodik tabloda yuvarlak ve yıldız ile gösterilen elementlerin yerleri şekildeki gibidir. Bakalım bu element hangisi? Bu bir ametal. Bu da bir nedir? Metaldir. Şu aradakiler yarı metaldi. Hatta direkt şuna ben ne diyebilirim? Buna karbon diyebilirim. Buna da alüminyum diyebilirim. Eğer bunları bilirsem yorum yapma ihtimalim daha da netleşecek, daha da güzel olacak. Yıldız elementi bulunduğu periyotta atom numarası en büyük olan elementtir. Şimdi periyoda baktığım zaman periyot bu. Atom numarası en büyük olan element de bu olur. Bu yanlıştır. Daire elementi karbon yani bulunduğu grupta atom numarası en küçük olan elementtir demiş. Bulunduğu grup dediği bu. Evet, en üsttekilerin gitgide atom numarası aşağı doğru artıyordu. En üsttekinin en küçük olması gerekir. Cevabımız Bursa seçeneği oluyor ama diğerlerine de bakalım. Yıldız elementinin bulunduğu gruptaki tüm elementler ametal olarak sınıflandırılır. Hayır, bu metal zaten, bu da üstteki de yarı metal. Bu da yanlış. Daire elementinin bulunduğu gruptaki tüm elementler, yani şuradakiler, karbonun olduğu yerdekiler. Hatta hemen sileyim. Karbonun olduğu yerdekiler. Cevabımız Bursa'ydı zaten. Karışıklık olmasın. Daire elementinin bulunduğu bu gruptaki tüm elementler metal olarak sınıflandırılır. Hayır, hemen burası ametal, bunun altındaki de yarı metaldir. Cevabımız Bursa seçeneği oluyor. 2022'ye baktığımız zaman yine periyodik sistemle ilgili bir soru. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur demiş. Karbon, yani şu elementinin atom numarası lityum elementinin atom numarasından daha küçüktür. Sağa doğru gittikçe atom numarası artar. Yine bu bilgiyi kullanıyoruz. Başka hiçbir bilgi yok. Daha küçüktür demiş. Yanlış, daha büyük olması lazım karbonun. Çünkü bu 3, bu 4, bu 5, bu 6 atom numarası. Bor elementi ve karbon elementinin periyodik sistemdeki grupları aynıdır. Grupları biri 5A grubu, pardon, biri 3A grubunda, biri 4A grubunda arkadaşlar. Bu da yanlış. Lityum ve berilyum elementleri aynı periyotta yer alır. Evet, aynı sırada yer alıyorlar. Cevabımız C seçeneği oluyor. Silisyum elementinin periyot numarası, silisyum elementinin periyot numarası, evet 3. periyot. Sodyum elementinin periyot numarasından büyüktür. Aynı periyottalar. Büyük diye bir şey diyemeyiz. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, 2023 L G S'ye baktığımız zaman bu sefer de atom numaraları ardışık olan herhangi iki elementle ilgili kesinlikleyi soruyor bize.
Farklı periyotta yer alırlar. Farklı periyotta yer alırlar. Mesela bakalım. Evet, şurada burası 2, burası 3. Atom numarası ardışık. Farklı periyotta yer alırlar mı? Alırlar. Ama burası mesela burası 5, burası 6. Aynı periyotta da yer alabilirler. Kesinlikle sorduğu için bu olmaz. Farklı grupta yer alırlar demiş. Farklı grupta. Mesela 5 ile 6 farklı grupta. 2 ile 3 farklı grupta. Şuradan mesela ne yapalım? 8 ile 9'u alalım. Yine farklı grupta olduğunu görüyoruz. Grup zaten buydu. Evet, bu kesinlikle söylenebilir. Aynı element sınıfında yer alırlar. Yani ya ikisi de metaldir, ikisi de ametaldir ya da ikisi de yarı metaldir demiş. Sadece şuraya bakmam yeterli. Mesela şuradaki şu kısma onu da sileyim. Şöyle. Aynı element sınıfında yer alırlar dediği için mesela şurayı aldım. Burası 5'ti, burası 6 ardışık atom numarası. Burası yarı metal, burası ametal. Aynı element sınıfında da yer almıyorlar. Kesinlikle doğruyu sorduğu için yalnız 2 doğru cevabımız oluyor. Evet, en son sınavda 2024'te yine ne yapmış? Elementler metal, yarı metal ve ametal olma durumlarına göre sınıflandırılmış ve bunlar desenlerle taranmıştır diyor. Bu periyodik sistemdeki periyot ve gruplarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Sadece metallerden oluşan bir periyot bulunur. Periyotlara baktığımız zaman sadece metallerden oluşan bir tane var ama metallerden oluşan var mı? Şuraya kadar metal. Bakıyoruz, karışmaya başlamış. Sadece metallerden oluşan bir grubumuz maalesef yok. O yüzden bu yanlış. Sadece yarı metallerden oluşan bir periyot bulunur demiş. Periyot yatay sıralarda, unutmayalım. Hemen şurayı bir sileyim tekrardan şöyle. Evet. Sadece yarı metallerden oluşan demiş. Sadece yarı metallerden oluşan bir periyodumuz var mı? Yarı metaller şunlar. Şunlar. Gördüğünüz gibi bunlarla ilgili de bir periyodumuz, sadece şöyle oluşan bir periyodumuz yok. Bunu da geçtik. Her grupta en az bir tane metal bulunur demiş. Her grupta mesela şu 8A grubuna bakıyorum. 8A grubunda metal yok. Her grup dediği için bir tanesini seçtim. Sadece A metallerden oluşan hem grup hem periyot bulunur demiş. Şimdi bakıyorum, sadece ametallerden oluşan bir grup var. Burada da sadece ametallerden oluşan bir grup var mesela. Sadece ametallerden oluşan bir tane de periyodumuz var. Birinci periyot, yani cevabımız Denizli seçeneği oluyor.
Peki ne yapmışız? LGS tarzında biz de şöyle bir soru bekliyormuşuz. Siz de videoyu durdurup bu soruyu hemen çözebilirsiniz. Ben hemen devam ediyorum. Aşağıda metal, ametal ve yarı metallerin periyodik tablo üzerindeki yerleri renklendirilmiştir. Zaten hangi rengin hangi element sınıfına ait olduğunu da söylemiş bize. Bazı gruplarda 3 farklı sınıfa ait elementler bulunabilir. Mesela şu gruba baktım. Ametal var, yarı metal var ve metal de var. Doğru, yanlışı soruyor bize. Her periyotta en az iki farklı element sınıfına ait elementler bulunur. Her periyot dediği için bakıyorum şu periyotta sadece bir element sınıfı var. Başka da yok. Cevabımız Bolu yanlış olduğu için. Sol tarafında daha çok metaller, sağ tarafında ise ametaller bulunmaktadır. Evet, sol tarafına baktığım zaman metaller, sağ tarafında da ametaller yer alıyor. Bu da doğru. Metal olarak sınıflanan element sayısı diğerlerine göre daha fazladır. Evet, baktığımız zaman şurada metallerin daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu da doğru. Cevabımız Bursa seçeneği. Evet, periyodik sistemi de bu şekilde kısaca tekrar etmiş olduk. 10. günde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.